Katana. Japan. Kamachi. Japan.
Japonya'da Kamachi, Türkiye'de Kamachi.
Subarashi.
Süper.
Kurulamaya üç saniye kala Gala. Kaliteyi tanıyana, parasının karşılığını arayana Gala havlu.
Yılların deneyimi yetmiş bir yıldır Tütün Bank'ta kuşaktan kuşağa aktarılarak yaşatılıyor. Tütün Bank, müşterilerine mutluluk ve kazanç kapıları açmayı görev biliyor. Elindeki değerleri yaşama ve üretime yeniden kazandırma bilinciyle hizmet sunuyor.
Ona bir şans daha verelim.
Peki büyük baba.
Tütün Bank. İlkemiz güven ve dostluk.
Bu gece maç kaçta?
Sana'dan yeni iki yüz elli gramlık pratik kase. Artık her sofra oturduğunuza değecek.
Sanayla işiniz bitti mi?
Sana. Değerini anneler bilir.
Şota ceza sahasında ortaya Hami ve gol ve gol ve gol.
Uy, göremiyorum.
Taraftarın fanatiğin gözü açılacak, yakında herkes sporcu olacak.
Dantel dünyasının en iyi ipliği Altın Başak Klasik'ten yılın filmi Hülyalı Günler. Başrolde Türk sinemasının starı Hülya Avşar ve işini bilen kadınlar. Hülyalı Günler pek yakında bu kanalda. Kaçırmayın.
Al beni, ör beni, elinde gör beni.
Altın Başak Klasik.
Biz işimizi biliriz.
Yılların deneyimi yetmiş bir yıldır Tütün Bank'ta kuşaktan kuşağa aktarılarak yaşatılıyor. Tütün Bank, müşterilerine mutluluk ve kazanç kapıları açmayı görev biliyor. Elindeki değerleri yaşama ve üretime yeniden kazandırma bilinciyle hizmet sunuyor.
Ona bir şans daha verelim.
Peki büyük baba.
Tütün Bank. İlkemiz güven ve dostluk.
Elinizde tat ketçap varsa lezzeti yakalamak çok kolay.
Dök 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 ye, dök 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 ye, tat ketçap dök ye, dök dök tat ketçap ye.
doksan beş yılı Şolpa'yı arayanlar için çok karlı bir yıl oldu. doksan altı yılında da yepyeni başlangıçlar size bir telefon kadar yakın. Yeni yıla güvenle başlayın. Şolpa.
Yılbaşı gecesi evinizde oturun. Ben sizlere konuk olacağım. Show T V beni sizlere ışınlayacak. Hem de üç boyutlu. Hem de ilk defa Show T V'de yepyeni şarkılarımla.
Efendim, bir haftadır on gündür görüyorsunuz. Emel Sayın Show T V'de.
Dünya yuvarlaktır.
Hülya Avşar Show T V'de. Beni izleyin, beni bekleyin, beni görün. O ne bu Sakar'ın? Sertab Erener Show T V'de. Biz de varız. Çıkacağım. Yılbaşı gecesi hepsini bastıracağım. O bir kere o Sertab Erener'i boyumla bastırırım. Geldi Hülya Avşar'a. Cilvemle bastırırım. Emel Sayın'ı da sesimle bastırırım. Sekiz oktav.
Her şey.
Neler edeceğim onlara. Beni muhakkak izleyin. Show T V'de yılbaşı gecesi.
Ah, nerede o eski enginarlar? Hı?
Enginar falan bahane. İşin sırrı Olin'de.
İşin sırrı Olinde, iki kere rafine.
Sağlıklı temizliğe saniyeler kala Gala. Kaliteyi tanıyana, parasının karşılığını arayana. Gala tuvalet kağıdı.
Herkesi koşuyor, açısı dar, gol pozisyonu ve gol! Fenerbahçe
Lala, göremiyorum.
Taraftarın, fanatiğin gözü açılacak, yakında herkes sporcu olacak.
Elinizde tat ketçap varsa lezzeti yakalamak çok kolay.
Dök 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 ye, dök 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 ye, tat ketçap dök ye, dök dök tat ketçap ye.
Pası, Arif koşuyor ya da Recep, orta ceza sahasına, kafa ve gol, gol!
Bir göremiyorum abi.
Taraftarın, fanatiğin gözü açılacak, yakında herkes sporcu olacak.
Farkını daha yakından gördükçe daha fazla isteyecek ve daha fazlasını alacaksınız. Üstelik şimdi daha az ödeyerek. beş yüz gramlık Sana ekonomik kase. Sana, yaşam boyu kalite.
Dantel dünyasının en iyi ipliği Altın Başak Klasik'ten yılın filmi Hülyalı Günler. Başrolde Türk sinemasının starı Hülya Avşar ve işini bilen kadınlar. Hülyalı Günler pek yakında bu kanalda. Kaçırmayın.
Al beni, ör beni, elinde gör beni.
Altın Başak Klasik.
Biz işimizi biliriz.
Efendim, bir haftadır on gündür görüyorsunuz. Emel Sayın Show T V'de. Hülya Avşar Show T V'de. Beni izleyin, beni bekleyin, beni görün. O ne bu Sakar'ın? Sertab Erener Show T V'de. Biz de varız. Çıkacağım. Yılbaşı gecesi hepsini bastıracağım.
O bir kere o Sertab Erener'i boyumla bastırırım ben. Geldi Hülya Avşar'a. Cilvemle bastırırım. Emel Sayın'ı da sesimle bastırırım. Sekiz oktav. Neler edeceğim onlara. Beni muhakkak izleyin. Show T V'de yılbaşı gecesi.
doksan beşi uğurlayıp doksan altıya merhaba demek. Hem de üç boyutlu bir ekrandan. Show T V'den. Şarkılarla, sevgiyle ve umutla. Yılbaşı gecesi yeni yılı karşılarken Show T V'de çok özel bir gece yaşayalım.
金魚、ジャパン。カマチ、ジャパン。
Japonya'da Kamachi, Türkiye'de Kamachi.
素晴らしい。
Farkını daha yakından gördükçe daha fazla isteyecek ve daha fazlasını alacaksınız. Üstelik şimdi daha az ödeyerek. beş yüz gramlık Sana ekonomik kase. Sana, yaşam boyu kalite.
Dış ticaret uzmanlık işidir. Peki uzman kimdir? Dış ticaret konusunda size kılavuzluk yapan, doğru yönü gösteren ve riskleri en aza indirendir. Dahası işini seven ve bilen, sizinle gerçekten ilgilenen, diyalog kuran biridir. Uzman iktisatın ta kendisidir. Unutmayın, dış ticaret uzmanlık işidir. Uzmanlık iktisatın işidir. İktisat Bankası. Uzmanlıkla tanışın.
İstikbal yatak örtüleri. Rengarenk, canlı, çekici.
Size istikbal vaat ediyoruz.
İstikbal.
doksan beş yılı şov payı arayanlar için çok karlı bir yıl oldu. doksan altı yılında da yepyeni başlangıçlar size bir telefon kadar yakın. Yeni yıla güvenle başlayın. Şovpa.
Dantel dünyasının en iyi ipliği Altın Başak Klasik'ten yılın filmi Hülyalı Günler. Başrolde Türk sinemasının starı Hülya Avşar ve işini bilen kadınlar. Hülyalı Günler pek yakında bu kanalda. Kaçırmayın.
Al beni, ör beni, elinde gör beni.
Altın Başak Klasik.
Biz işimizi biliriz.
As Mehmet şut pozisyonunda yerden kaleci Friedel bir daha vuruyor ve gol!
Göremiyorum. Taraftarın, fanatiğin gözü açılacak, yakında herkes sporcu olacak.
Artık kendiniz için seçim yapın. otuz klasik besteci, otuz özel C D, otuz özel cilt içinde. Klasik müzik koleksiyonu. İlk cildi Vivaldi ile bayilerde. Sadece beş yüz bin lira.
Yaptığı işi çok seviyor, hobilerini de. Türkiye'nin ilk faktoring şirketi Facto Finans'la çalışıyor. İhracatı artık daha güvenli. Alacakları garanti altında. Üstelik akreditif bekleme sıkıntısı yok. Facto Finans, finansman ihtiyaçlarını uygun maliyetle karşılıyor. Vadeli alacaklarını peşine çeviriyor. Yeni pazarlara şimdi daha rahat giriyor. Facto Finans'la tanışın, siz de ihracatınızı güvenle geliştirin. Facto Finans.
Elinizde tat ketçap varsa lezzeti yakalamak çok kolay.
Dök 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 ye, dök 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 ye, tat ketçap dök ye, dök dök tat ketçap ye.
doksan altıya selam, Maret'e devam. Maret, önce sağlık, önce lezzet.
doksan beş yılı şov payı arayanlar için çok karlı bir yıl oldu. doksan altı yılında da yepyeni başlangıçlar size bir telefon kadar yakın. Yeni yıla güvenle başlayın. Şovpa.
Dantel dünyasının en iyi ipliği Altın Başak Klasik'ten yılın filmi Hülyalı Günler. Başrolde Türk sinemasının starı Hülya Avşar ve işini bilen kadınlar. Hülyalı Günler pek yakında bu kanalda. Kaçırmayın.
Al beni, ör beni, elinde gör beni.
Altın Başak Klasik.
Biz işimizi biliriz.
Çağın hızına uygun haber Sine beşte. Vaktinizi çalmıyor, lafı uzatmıyor, programınızı bozmuyor. Kısa, yorumsuz, anında ve objektif. Tüm olaylar çarpıcı görüntüler eşliğinde net bir anlatımla özetleniyor. Hayatın her alanında iç ve dış gelişmeler her gün yirmi kırk beşte Sine beşte. Şifresiz.
Bir de hafta sonuna kadar bir sürü iş var. Nasıl yetişecek bu üç yüz parça iş ya? Yetişmez usta bu.
Bu eski makinelerle hiçbir yere varılmaz. İşi büyütmek lazım. İyi de nasıl, neyle?
Halkbank bir düşü gerçeğe çeviriyor. Çalışana, üretene büyük bir kaynak yaratıyor. Halkbank'ın özel girişimci bilgilendirme merkezine uğrayın, kapasite, yer, fiyatlandırma, pazar araştırmaları ve her konuda danışmanlık hizmeti alın, kendi işinizin başına geçin.
Ya ne yapacağız usta biz bu döküntüyle ya?
Halkbank'ın ışığı yeni yılda da aydınlatmaya devam edecek. Halkbank.
Pası Arif koşuyor ya da Recep. Orta ceza sahasına kafa ve gol gol.
Bir göremiyorum abi. Taraftarın fanatiğin gözü açılacak, yakında herkes sporcu olacak. seksen milyarı kim ya da kimler kazanacak? Milli Piyango yılbaşı çekilişinin sıraya konmuş tam listesi sabah Milli Piyango özel ekinde. Milli Piyango yılbaşı çekilişi özel eki yarın sabahta.